ModaSelvim'den hepinize merhabalar. Şimdi kombinlerinize uygun sizlerle birlikte şal yapımı göstereceğim. Yakası bu şekilde olan ürünlerinizi rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Öncelikle bir tarafı kısa, bir tarafı uzun bırakarak şalımı şu şekilde arkaya doğru topladım. Sonra gördüğünüz gibi biraz uzun, biraz kısa. Hemen uzun olan kısmı şu şekilde iç tarafını böyle dışa toplayarak hemen kafamın şöyle topuzumuzun eşiğinden geçiriyoruz. Uzun olan kısmı ise şu şekilde toplayarak bırakıyoruz. Bu şekilde elbiselerinizde ve yakası gömlek formunda olan ürünlerde rahatlıkla tercih edebilirsiniz. İsterseniz bir tane daha bu şekilde bağlayabilirsiniz ya da bir tanesini arkaya atıp bunu da bu şekilde tercih edebilirsiniz. Bir tane de gözlük alabilir miyim? Evet, hemen şöyle gözlüğümüzü de takınca gerçekten çok havalı duruyor. Sizlere de keyifli alışverişler diliyoruz. Yepyeni şallarımız geldi. Kaçırmayın.